Sözcüklerin tamamı, yani dili oluşturan sözcüklerin tamamı iki kategoride değerlendiriliyor. Olumluluğu ifade eden sözcükler, olumsuzluğu ifade eden sözcükler. Olumluluğu ifade eden sözcüklerin tamamı vücut kelimesinin ifade etmiş olduğu mananın açılımıdır. Olumluluğu ifade eden sözcükler arasında tezat olması imkansızdır. Tabii bu bir felsefi bir konudur, irfani bir konudur, detaylandırılması gerekiyor. Ben bir maksatla bunu söylüyorum. Vücut kelimesi bir mana ifade ediyor. Bu manayı anlamak için olumlu kelimeler, binlerce kelime öğretilmiştir. Olumsuzluğu ifade eden sözcüklerin tamamı adem sözcüğünün, yokluk sözcüğünün ifade etmiş olduğu manayı ifade etmektir. Nasıl ki dildeki temel sözcük vücut ve adem ise ve diğerleri bu iki kelimenin açılımı ise Kur'an-ı Kerim'de Kul huvallah ruhtur, asıldır, temeldir. Diğeri Kur'an-ı Kerim'in açılımıdır. Bu bilinçle bir insan, yani Kul huvallah suresinin ifade etmiş olduğu manaya inanarak ve o manayı kendisinde uygulamak gayretini taşıyarak Kul huvallah okursa Kur'an-ı Kerim'in hepsini okumuştur. O manayı bilip, o manayı anlayıp ve o manayı kendisinde uygulama gayretini taşıyarak. <clears throat> Burada da La ilahe illallah diyor. La ilahe illallah mana. İlah nedir? Bakın dikkat edin. Aleykümselam ve rahmetullah. İlah nedir? İlah istek sahibi olan her varlık. İstek sahibi olan her varlık ilah yapılabilir. Ben nefsim istekleri vardır da. Nefsimi ilah edebilirim.
Bakın Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'in hiçbir yerinde bir insan aklını dinlerse kendi aklını ilah edinmiş demiyor. Niye? Çünkü akıl kendiliğinden konuşmuyor. Onun bildirdiğini, onun istediğini söylüyor, yol gösteriyor. Mütevazı dedim ya, aklın iki tane özelliği vardır. Bir, yanlış yapmaz. İki, mütevazidir. Allahu Teala <clears throat> Mekke müşriklerine diyor, buyuruyor. Diyor eğer siz sizin atalarınızdan size irs olarak kalmış olan bilgi üzerinden peygamberin iddialarını değerlendirmeye kalkışırsanız kabul etmeniz imkansızdır. Niye? Çünkü atalarınızdan size kalmış olan bilgi kirlidir. Bilgi değildir aslında. Bilgi kılıfı oluşturulmuş. Bilgi değildir ki. Bilgi kılıfı verilmiş. Ama siz atalarınızdan size kalmış olan, irs olarak kalmış olan bilgiyi kenara atıp da aklınızı devreye sokarsanız, aklınızı devreye sokmak nedir? Yani çelişmezlik ilkesini devreye sokun. Siz o zaman Hz. Muhammed'in iddiasının doğru olup olmadığını biliyorsunuz sallallahu aleyhi ve sellem. Aklımızı, Allahu Teala aklını kullanmayanları kınıyor. Demiyor aklına tabi olanlar aklını ilah edinmişlerdir. Diyor nefsine tabi olmuş olanlar nefsini ilah edinmişlerdir. Öyleyse nefis arzu sahibidir. Arzu ilah edinebiliniyor. Öyleyse irade sahibi olan her varlık ilah edinebiliniyor. Sen kimin isteklerini yerine getirirsen onu kendine ilah yapmışsın. Biz diyoruz la ilahe. İsteği yerine getirilecek hiçbir varlık söz konusu değildir. Nef ediyoruz, yok ediyoruz. La ilahe. İlla bir tanesi var. Yani isteği yerine getirilmesi gereken tek bir varlık vardır. O da kimdir? Allah'tır.
Yaratıcının isteklerini yerine getiren bir insan yaratıcının iradesiyle özdeşleşiyor. Bakın dikkat edin, bunu da daha önceki sohbetlerde işaret etmiştim. Bir insan kimin iradesiyle amel ederse ulaşır. Eğer biz yaratıcının iradesiyle <clears throat> amel edersek, yani yaratıcının isteklerini yerine getirirsek, yaratıcının iradesi, çünkü yaratıcının istekleri nedir yaratıcının? İstekleri iradesidir. Yaratıcının iradesiyle özdeşleşiriz. Yaratıcının iradesiyle özdeşleştiğimiz zaman kıyamette istediğimiz her şeyi icat edebiliriz. Niye? Çünkü yaratıcının iradesi olarak orada tezahür ediyoruz. Bırakın 1000 yıl sevap. Sevap nedir? Yani cennetteki nimettir. Bırakın 1000 yıl sevabı, milyonlarca yılın sevabı, sen ebedi bir sevap elde ediyorsun. Ama bu zikri söylerken bu bilinçle ve bunun muhtevasını yerine getirmek gayesini taşıyarak sen kendine telkin ediyorsun. Söyle 100 defa söyle la ilahe illallah la na'budu illa iyyahu muhlisine lehu'd-dine ve lev kerihel müşrikun. Telkin edin, telkin edin. Kendinize telkin edin. O manaya sizi ne yapsın? Sürüklesin. Yaratıcıya ya isteği yerine getirilmesi gereken odur. Başkasının isteklerini devreye sokarsak onun iradesi karşısında başka iradeleri devreye sokmuş oluruz. Zaten şirk budur. Bunun hikmeti budur. Felsefesi budur. Yani bu bilinçle bu zikir yapılması gerekir. Kendimize telkin edelim. Onun dışında başka bir insanın iradesini yerine getirmeye gayret etmeyelim. Onun iradesini devreye sokacak şekilde yaşamaya çalışalım. O zaman bu zikirlerin hepsi fayda veriyor.
Selamünaleyküm.
<clears throat> Aleykümselam ve rahmetullah. Hop. Şaban'la ilgili bazı zikirler vardır. Bu zikirler burada zikretmiştir. Vakit geçti. Daha ben <laughs> ikinci konuya geçmeyeceğim. İkinci konuyu da şu ayet biraz bir iki ayet üzerinden günümüzdeki olayları değerlendirmek istedim. Zaman kalmadı. İnşallah bunu bir sonraki sohbette İmam Mehdi Accelallahu Teala Ferecehu'nun doğumu olacak. O doğum yıl dönümünde inşallah Bu konuyu biraz geniş bir şekilde birkaç tane ayet üzerinden açıklamaya çalışırım. Rabbimden temenni ediyorum, niyazda bulunuyorum. Rabbim bizleri eğitim görmüş, hafızasını geliştirmiş, zikirleri söylerken bilinç üzere, o zikirlerin kendisinden ne istediğini bilerek o zikirleri yerine getirenlerden karar kılsın. Rabbim hepimizin akıbetini hayretsin, hepimizin taksiratını affetsin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.
Allahümme salli ala Muhammed ve ali Muhammed.